Evet arkadaşlar. Tavşanımızı aldık. Şükür. Evet.
Sevgili Toroslarda Yaşam takipçileri, üç Aralık iki bin yirmi üç Pazar gününden hepinize saygılar, sevgiler. Şimdi kahvaltımızı yaptıktan sonra avımıza başlayacağız nasip olursa. Yeni köpeğimiz Sarı. Bütün avcı arkadaşlara kazasız belasız avlar diliyorum. Rastgele. Evet arkadaşlar, tavşanımız kalktı. Karşıda. Evet, tepeye çıkacak. Tavşan karşıdan geliyor. Karşımda. Evet, geliyor, bakalım kime nasip olacak. Ya Allah, bismillah. Evet, geliyor. Evet, tavşan görüyorsunuz. Sağladı.
Evet, düzde gidiyor bakın tavşan. Evet, aheste aheste gidiyor arkadaşlar. Evet, durdu. Evet, iz attı bakın, görüyorsunuz. İz atıyor, aynı izinden geri geliyor. Evet, izini attı orada. Evet arkadaşlar, köpeklerimiz tavşanı geldiği yerden yıkıldılar. Şimdi şurada iz atmıştı tavşan. Şimdi bakalım orada nasıl bir tepki gösterecekler. Hep beraber göreceğiz. Evet, tavşan tam ağacının olduğu yerden gitmişti. Bakın köpekler buraya geldi. Tavşan gitti, geldi, iz attı. Buradan sonra görmedik. Buraya pusma ihtimali var. Eğer şöyle gitmediyse. Evet, Arap şu anda iz attıktan sonraki ize girdi.
Evet arkadaşlar, köpeğimiz tavşanı bastı, köpeklerimiz. Evet. Allah'ın izniyle tavşanımızı aldık. Kamil hocam, güzel bir teşekkür ediyorum.
Hocam. Video çektik.
Güzel bir çekim oldu.
Cep telefonuyla biraz da ben çektim.
Hem tavşanın evet, hem tavşanın diğer avcı arkadaşlar için iz atma olayı, köpeklerin iz atmadaki refleksleri, puskundan tekrar kaldırmalarını hepsini kayıt altına aldık.
Evet. İyi köpeğin varsa iyi av yaptırır dedikleri bu olsa gerek. Hacı koca kır mı? Öyle mi?
Evet arkadaşlar, e, drone'u görüntü almak için havalandırmıştım. Biraz önce izlemiş olduğunuz görüntüde tavşanı ben vurmuştum. Şu anda köpeklerimiz e, hemen aşağı tarafında tavşanın yatak izine girmişlerdi. E, köpeklerin peşinde İsa ustamız var. Ben görüntü alırken bir anda e, tüfek atıldı. Hemen drone'umu e, tüfek sesinin geldiği yere doğru hareket ettirdim. Şu an ekranın sağ alt köşesinde köpeğimiz e, gidiyor. E, tavşanı da e, görüntüye al- almışım çok şükür. Ekranın üst tarafında ise e, sol tarafına kalacak şekilde zirvede Kamil Orhan ustamız var. Tavşan tam onun üzerine doğru gidiyor. E, fakat tüfeği tutukluk yaptığı için e, tek el atış yapabildi. E, tavşanımız Kamil ustamızı selamlayarak geçti. E, daha sonra köpeklerimiz tavşanı geri çevirdiler ve İsa ustamız tavşanı aldı. Çok şükür. Hepinize iyi seyirler diliyorum.